Git bana Hatice'mi çağır. Dur dur gitme. Ben giderim. Sen yatağımı hazırla.
Valide Sultanım.
Daye akşam akşam hayırsız bir şeyse hiç söyleme.
Mecburum sultanım. Hürrem Hatun zehirlenmiş.
Ne? Zehirlenmiş mi?
Hatunlar duydunuz mu? Hürrem hastalanmış. Halvette can çekişiyormuş.
Ne? Kim dedi bunu? Yalan olmasın.
Nigar Kalfa söyledi. Hekim başı uğraşıyormuş kurtarmak için. Lakin vaziyet kötüymüş. Sabaha çıkar mı bilmem.
Sultanım, harem çalkalanıyor, duymuşlar.
Ne duymuşlar? Öldü mü o?
Can çekişiyormuş. Sabaha çıkmaz diyorlar.
İyiydi canlı sanki. Git şu Hasibe'yle konuş. Ne yapmış, ilacı az mı koymuş? Bir şeyi beceremedin Gülşah.
Sultanım, siz ne söylediyseniz ben onu yaptım. Benim ne suçum var?
Bana cevap verme. Git o suç ortağını da bul, kes sesini.
Aslanım, şimdi haberim oldu. Nasıl Hürrem Hatun?
Hürrem'i kaybediyordum neredeyse.
Acaba yediği bir şey mi dokundu? Gebe ne de olsa.
Zehir varmış yemeğinde. Buraya kadar girdi mi bu zehir?
Olamaz aslanım. Kim cesaret edebilir?
Anne, baba, öldürdüler beni. Gel al beni.
Gitmek yok Hürrem. Seni bırakmam. Sen benim sultanımsın. Hürrem sultansın sen. Dayan sultan.
Hasibe, ne bu hal? Kalksana, bir gören olacak.
Görsünler. Yaktın beni Gülşah. Hemşerim dedim, kandım sana. Hani? İshal olacak altını tutamayacaktı Hürrem. Hünkârın koynunda duramayacak dediydin. Bak, hatun ölüyor.
Kes sesini. Bir duyan olacak şimdi. Gel şuraya.
Bırak beni.
Yavaş. Gel şurada konuşalım.
Ben yandım, alacaklar başıma. Nasıl kandım sana?
Tamam, sus artık. Boşuna telaş ediyorsun.
Sana göre bir şey yok, yanan benim. Ben götürdüm tepsiyi, zehri ben koydum. Anlayacaklar hemen. Ama ben doğruyu söyleyeceğim. Beni kandırdığını anlatacağım.
Hele bir anlat. Tamam yeter, sus artık.
Validem aldım cevabını. Bak İbrahim ne dedi? Tabakta zehir varmış. Senin dediğin gibi süt kesilmiş, tatlı ekşimiş değil mesele. Mesele benim sarayımda zehir benim soframa kadar girmiş.
Çok şükür Rabbim aslanımı korumuş.
Hürrem'in, sultanımın karnındaki şehzademin canına kastedildi. Her kimse canını istiyorum o hainin.
Buyur Hatice Sultanım.
Duramadım odamda. Dar geldi her yer. Duydun mu Hürrem Hatun başına geleni? Hastaymış.
Öyle mi? Hiç haberim yok.
Sormayacak mısın ne olmuş diye?
Bana ne sultanım? O Rus köleden başka derdim mi yok?
Zehirlenmiş. Ya ölürse?
Takdiri ilahi, ne yapalım?
Sultanım.
Gel Gülşah. Ne oldu, rengin atmış. Kötü haber mi getirdin?
Yok. Kekik yağını bulamadım. Sultanımın başı ağrıyor da.
Ha. Öyle mi, geçmiş olsun.
İyiyim iyiyim. Kafirin kokladım, iyi geldi. Sen delirdin mi? Nasıl yaparsın?
Sizin için yaptım sultanım. Yoksa her şeyi itiraf edecekti. Siz de ben de mahvolacaktık. Kendini asmış yani. Kurtulduk.
Sen kendinle mi mukayese ediyorsun beni? Yalan yanlış bir iş yaptın, eline yüzüne bulaştırdın. Bu suçun cezasını sen çekeceksin. Ben Haseki Sultanım. Bunu o küçük kafandan çıkarma.
Sultanım, ben mi istedim böyle olsun?
Sen istedin. Hürrem'i sen öldürmek istedin.
Nigar kafa! Söyle. Kim koydu zehri? Söyle. Bilmiyorum. Söyle! Nefesimi kestim. Senin nefesini keserim, anladın mı? Senin canını alırım. Senin canın ne ki? Bütün haremi yerle bir ederim. Anladın mı beni? Söyle kim koydu zehri? Bilmiyorum.
Zehir zıkkım. Zehir var tatlıda.
Duydunuz mu? Gördünüz mü? Zehir! Nasıl oldu bu? Ne oldu, dilinizi mi yuttunuz? Kim bu hain?
Bizim mutfaktan tertemiz çıktı has odabaşım. Çeşnigarlar tadıyor, tabakta her şey gözümün önünde oluyor. Allah şahidimizdir.
Kim aldı getirdi tepsiyi buraya?
Bizden çıkınca biz bilmeyiz ki.
Recep almış, haremdeki kızlardan birine teslim etmiş.
Hangi kız Sümbül Ağa, hangi kız?
Bu akşam Hasibe'ye teslim etmişler. O da altın yoldan geçmiş, sizin nöbetçilerden birine vermiş tepsiyi.
Nerede Hasibe? Gidin getirin bana onu.
Hasibe zavallı bir kız. O kim? Hürrem'i zehirlemek kim?
Mutlak bir işbirliği ettiği vardır. Gökten düşme diye bu zehir. Hayırdır Gülşah? Ne işin var akşam vakti buralarda?
Ee, şey, sultanımın başı tutmuştu da biraz kekik yağı alayım diye.
Sen git, ben yollatırım Mahidevran Sultanıma.
Yalnız bırakma sultanını. Dolanma buralarda bu gece.
Tamam efendim. Allah rahatlık versin.
Daye Hatun.
Hürrem nasıl? Haber var mı?
Uğraşamam şimdi seninle. Hasibe nerede?
Görmedik, yok.
Ne demek görmedik? Bilen yok mu?
En son dün gece taşlıkta gördük. Neden arıyorsunuz?
Ya sabır, sana ne? Yat aşağı! Kandilinizi söndürün uyuyun.
Her yere baktık Daye Hatun. Hiç kimse de görmemiş. Bir tek çamaşırhane kaldı.
Siz bakın. Ben yoruldum.
Allah'ım nerede bu Hasibe?
Sümbül Ağa sen de benimle gel. Orası karanlık oluyor.
İyi hadi. Çabuk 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 çabuk.
Nasıl bilirsin Hasibe'yi?
İşinde gücünde terbiyeli bilirim.
Atın bunların hepsini zindana. Muhafızları, mutfaktakileri herkese alın götürün. O tatlıdan hünkârımız da yeseydi nice olacaktı halimiz. Kaç kişinin ağzına değip buraya kadar geliyor. Siz muhafızlar, çeşnigerler ne işe yararsınız? Her kim bu onulmaz hatayı yaptı, bedelini canıyla ödeyecek.
Has odabaşım.
Şeker Ağa sen yürü mutfağına.
Bulduk. Has odabaşım bulduk. Yalnız bir şey vuku bulmuştu.
Ne olmuş Sümbül Ağa, söyle, geveleme lafı.
Asmış kendini çamaşırlıkta. Cezasını kendi vermiş. Has odabaşım.
Başına geleceklerden korkmuş zar. Öyle sallanıyordu çarşafın ucunda.
Yok mu bunun bir yakını? Mutlaka bir arkadaşı vardır. Bulun getirin onu bana.
Öyle ortalıkta olan bir cariye değildi. İşinde, gücünde...
Daye Hatun, bana anlatma. Sen ki bu haremin en kıdemli yöneticisisin. Bana git getir. Anlamam.
Ee, Hasibe'yi bulmadan Gülşah'ı gördüm. Öyle korkmuş, öyle telaşlı bir hali vardı ki.
Ne demek istiyorsun?
Gülşah'ı gördük ama Haseki Sultan için ilaç arıyordu. Değil mi Sümbül Ağa? Telaşı ondan yani.
Öyle mi? Git bana Gülşah'ı getir. Haydi!
Hürrem Hatun'a köşedeki daireyi hazır et. Gebeliği hayli ilerledi. Yanına cariyeler verin, hizmetini görsünler. Ne lazımsa bugün bitirin.
Nigar Kalfa çabucak halleder sultanım.
Sultanım, kendi ellerimle hazırlarım. Endişe buyurmayın.
Mutfağı tembihleyin, itinalı beslesinler hatunu. Bir daha hata olmasın. Doğuma kadar kavga, dövüş, şikayet istemiyorum daye. Seni bilirim ona göre.
Nigar Kalfa gözünü seveyim. Bugün bitsin bu iş.
Bıktım daye biliyor musun? Eski saraydaki huzurumu arıyorum. Her an bir hadise. Aslanım dedikçe gelip bana kükrüyor evladım. Nefesim daralıyor.
Yeter artık ağlama, sinirlerimi bozma.
Sultanım bağışlayın. Gece vakti size rahatsızlık verdim. Has odabaşı İbrahim Ağa Gülşah'ı çağırıyor. Eğer izin verirseniz.
Neden çağırıyormuş?
Vallahi bilmiyorum. Hemen gelsin dedim.
Gidebilirsin Gülşah.
Gel şöyle Gülşah. Daye Hatun bizi yalnız bırak. Al. Ağlama Gülşah. Ağlama. Korkma. Anlat hadi.
Ne anlatayım efendim? Ben bir şey bilmiyorum ki. Neden geldim huzurunuza?
Gülşah. Ben seni tam Manisa Sarayı'ndan beri tanırım bilirsin. Benimle böyle konuşma. Bana yalan söyleme.
Haşa efendim. Ne haddime. Ben size nasıl yalan söylerim?
Şimdi anlatacaksın bana ama doğruyu söyleyeceksin.
Benim bir günahım yok. Her şeyi Mahidevran Sultanım istedi. Zehri o verdi bana. Ben de hemşerim Hasibe'yi buldum. O da mutfaktan çıkınca koydu.
Sus! Tamam sus, kes! Sultanın adını ağzına almayacaksın. Anladın mı beni? Anladın mı? Ölene kadar da kapatacaksın çeneni. Hasibe kendini asmış. Ne malum senin yapmadığın?
Sultanım için. Vallahi billahi onun iyiliği için.
Sana kapa çeneni dedim. Sus! Sus! Anladın mı? Sus. Alın götürün şunu. O bulduğunuzu da yaygaraya mahal vermeden kaldırın ortalıktan.
Şükürler olsun Hürrem kurtuldu Pargalı. Hekimbaşı sabaha bir şey kalmaz dedi.
Geçmiş olsun hünkârım.
Ben meğer çok sevmişim bu hatunu İbrahim. Aklım gitti geldi onu öyle çırpınırken görünce. Sen ne yaptın? Buldun mu haini?
İhmali olan herkesi sorguladım hünkârım. Kabahati ihmali olanlar sabah ezanını son kez duyacak. Zehri koyan cariye de cezasını kendi vermiş. Asmış kendini.
Böylece ona bu görevi kimin verdiğini itiraf edemez. Sen korusan da saklasan da ben bu zehri kimin koydurduğunu biliyorum İbrahim. Hainlik eden uzağımda değil.
İbrahim neden çağırmış, ne dedi?
Hiç şey... Bazı sualler sordu. Hasibe'yi tanır mısın diye.
Ee,
Hasibe'nin ölüsünü bulmuşlar. Yakınları kimdir diye sorup soruşturuyorlar. Ben de hemşerisiyim dedim ama çok fazla irtibatım olmaz. Ben hep Hasekim'in yanındayım dedim.
Hürrem'in vaziyeti nasıl, hala ağır mı?
Çok kötüymüş, sabaha çıkmaz diyorlar.
Yarın hayırlı bir güne uyanacağız inşallah.
Hepimiz ölmüşüz. Kafirler basmış saraya.
Korkma Mustafa'm. Rüya gördün geçti. Baban da ben de seni yalnız bırakır mıyız hiç? Savaş bitti. Hünkârımız bize zaferler kazanıp sağ salim geri döndü. Kafirleri yendi. Aslanım benim. Bak. Ailemiz bir arada. Ben yanındayım. Hadi uyu benim aslan oğlum. Rüyanda mesut ailemizi gör.
Has odabaşı herkesi toplayıp bu iş nasıl oldu diye tek tek sordu. Hasibe bu hainliği nasıl yaptı anlamış diyelim sultanım. Gülşah'ı da sorguya çekti.
Gülşah ne bilsin ki? Neyse dahi. İbrahim ne diyorsa yapın. Yardımcı olun. Bu felaket duyulmadan hallolmalı. Her tedbiri alın. Aslanım, gene mi fenalaştı Hürrem yoksa?
Durdur şu hatunu. Sen durdurmazsan ben durdurmasını bilirim.
Kimi durduruyorum aslanım, anlamadım.
Hasekini zapt et. Oğlunun sofrasına zehir koyan kadından, şehzademin anasından bahsediyorum valide. Bu sondur validem. Bu son. Daha tahammül etmem bilesin.